Merhaba Selim, oturabilir miyim?
Hayır.
Aa! Üf! Ya duymadın mı? Hayır diyor. Yanında oturmanı falan istemiyor. Çek git. Kendine kendi yanında oturacak. Kendi level'ında birini bul. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. İngilizce bir kelime kullandım. Level İngilizce seviye demek oluyor. Daha iyi anlamanız için de ben hemen cümle içinde kullanayım. I am level. Anlamı da benim seviyeme ulaşabilmek için 40 fırın ekmek yemen lazım canım. Ve de 40 çift eldiven takman lazım. Ay sen hala burada mısın ya? Çek git diyorum sana, çek git. Ay Selim görüyorsun değil mi ne kadar yüzsüz olduğunu? Ay kay hayatım. Belli ki sen de yalnız oturmak istiyorsun ama senin yanına oturabilmek için her yolu deniyor. Yüzsüz şey.
Hata sende Ayşegül. Niye sorarsın ki bu soruyu? Oturmamın bir sakıncası var mı deseydin çoktan oturmuştun zaten.
Ya arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Okulumuzun kahramanı, acıların çocuğu Toygar'ımı gören oldu mu acaba?
Hayır.
Oo, işte böyle hayatım. Ver cevaplarını, haddini bilsin. Gürle aslanım, gürle. <laughs>
Ya merak ediyorum, nerede acaba?
Gizemli adam olalım dedik, olmadı. Kahraman olalım dedik, o da olmadı. Acıların çocuğu olalım dedik, o da olmadı. Delireceğim ya.
Abi olmuyorsa olmuyor. Zorla değil ya.
Zorla.
Neyi zorlayayım abi?
Ne?
Zorla diyorsun ya, neyi zorlayayım?
Fethi. Öyle zorla demedim. Yani zorla. Zorla olur.
Abi neyi zorlarsam ne olacak anlamıyorum ki ya. Oh, abi.
Naci. Sen anladın değil mi?
Affedersin ya.
Abi anlamadım vallahi. O anda dikkatle seni dinliyordum ben.
Sen...
Yok. Ben Selim'den nasıl kurtulacağım biliyorum. Vereceğim ikinizi bir günlük ödünç yanına. Tipi kayacak tipi.
Abi yanlışını düzeltmek gibi olmasın da tipi kaymaz, tipi yağar.
Abi, madem biz Selim'in yanına gidince tipi yağacak, o zaman gidelim hemen İstanbul su sorununu da çözmüş oluruz.
Allah'ım ya.
Susun. Tabii ya. Buldum. Gizemli adam olduk, olmadı. Süper kahraman olduk, o da olmadı. Acıların çocuğu olduk, o da olmadı.
Hı hı.
Madem hepsi tek tek olmuyor, biz de üçü birden oluruz. Acıların gizemli çocuğu Toygar. Evet, bu güzel. Yaklaşın ve iyi dinleyin. Planı açıklıyorum.
Aa.
Şimdi.
İnanmıyorum ya, Selim'e bak, hiç yüzüme bile bakmıyor.
Of course yüzüne bile bakmaz hayatım. Aa, bu arada kusura bakmayın. Ben hemen saatine değil 400 dolar, 4 dolar bile veremeyecek insanlar için açıklayayım. Of course tabii ki demek.
Tuğçe, ya lütfen başımdan gider misin?
Tabii ki Selim 100 bile vermeyecek. Hatta bırak yüzü, bence 50 bile vermemeli. Hatta ve hatta 10 bile fazla sana güzelim. Aa, hatta ve hatta ben olsam sana ancak bir verirdim. Hatta ve hatta bence...
Abi çok iyi ya. Tuğçe'yi seyreden arkadaşlar lütfen televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Çünkü bu sesteki sorun yayının orijinalinden.
Oğlum niye öyle zıt pıt ayağa kalkıp hayır falan diyorsun? Yakışıyor mu sana?
Hayır.
Niye yapıyorsun hala?
Ya ne bileyim.
Oğlum bu Ayşegül olayı dağıttı seni. Resmen kafayı yedin.
Ya ne olacak? Ne yapacağımı ne edeceğimi bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Oh! Söylediğim içimdekileri rahatladım valla. Oh!
Deli ya.
Ya cidden sıyırdım galiba. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi, nasıl davranacağımı bilemiyorum. Öyle olduğuna inanmak istemiyorum. Ya keşke insanın gerçek duygularını, düşüncelerini öğrenmenin bir yolu olsa. Hatta ileriyi görebilmenin.
Oğlum bak bizim mahallede falcı Salih teyze var ha.
Aman abi bana falcı malcı deme. Kafayı yerim. Zaten tam fallık haldeyim. Sabah akşam giderim artık. Hani 100 bardak kahve içerim fal baksın diye. Hele bir de tuttursun, kapısında yatarım.
Yaşasın. Demek yanından ayrılmazmış. Demek kapısında yatarmış. <laughs> Selim benimdir, benim olacak. <laughs>
Oğlum senin durumun çok vahim. Bu arada ben espri diye söyledim. Sen inanmıyorsun değil mi falmala?
Ya inanmıyorum tabii ki ama psikolojik bir şey işte. Yani yalan da olsa insan güzel şeyler duymak istiyor. Hele bir de Ayşegül'le ilgiliyse.
Evet. Anladınız değil mi ne yapacağımızı?
Herhalde anladık Toygar abi.
Toygar abi biz kıt mıyız ya?
Olur mu hiç? Tabii kıtsınız. Neyse. Şimdi siz perukları da taktıktan sonra kimse sizi tanıyamaz. Fethi, buldun değil mi perukları?
Buldum tabii Toygar abi.
Güzel. Hadi takın da göreyim hadi.
Bir saniye.
Abi bırak onu. Abi ne olur onu.
Oğlum o benim diye konuşmuştum.
Abi bırak, kafana küçük değil mi o senin?
Çekin be.
<laughs> Nasıl? Tanımıyoruz değil mi Toygar abi?
İyi seçmiş miyiz?
Tanınma konusunda hiç şüpheniz olmasın. Çünkü akşam ana haber bülteninden sonra sizi bütün Türkiye tanıyacak.
Ay Toygar, her yerde seni arıyordum.
Beni bulmak zor değil ki. İki tane sapığın yanında zavallı adam de herkes gösterir. Ya çıkarın şunları ya!
<laughs> Ay üf, neyse neyse. Bak dinle şimdi. Bir planım var. Sen ve <laughs> adamlarının yardımıyla ben Selim'i ele geçireceğim.
O renk benim olsun mu? Bırak ya.
Ayşegül de sana kalacak. <laughs>
Tamam, dinliyorum.
Gir. Melda. Tam geçti derken gene başladı.
Tamam, sakin ol Dilaver.
Tamam Ayşegül. Sen merak etme, ben ne diyeceğimi çok iyi biliyorum. Benle konuştuktan sonra Selim kendini kollarına bırakacak.
İnşallah. Bak eğer beceremezsen 5 numaralı örgü şişlerini hazırlıyorum Duman.
5 mi? 2 de anlaşalım.
Ha, 4, 2, 0.
3, 1. Anlaştık.
Ya inanmıyorum sana ya. Resmen beni oyuna getirdin. Ben Selim'e bakıyordum şimdi.
Ya sen merak etme, ben bu işi halledeceğim nasılsa. Şişe mişe gerek kalmayacak.
İnşallah. Hadi ben kapatıyorum. İnanmıyorum ya. Selim'le barışabilmek için Duman'dan yardım istiyorum. Herhalde bu çaresizlikte son nokta.
Of ya. Şu anda aklından geçenleri bir bilebilseydim.
Şimdi akşam Selim'i bize gelmeye ikna etmenin bir yolunu bulmam lazım. Ama nasıl?
İyi günler Ayşegül Hanım.
İyi günler.
Oturabilir miyim?
Hayır.
Ne haber Toygar? <laughs> Ah.
Aa, Tuğçe Hanım iyi misiniz?
Ah. Ah. İki adam.
İki.
Bıyıkları var. Seni arıyorlar.
Ne?
Bir daha var. Yüksek bir dağ. Ah.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Ah. Görüyorum. Ah. Ah. Metin ol Toygar. Bu sefer çok daha kalabalık. Ah. Ah.
Ne diyor ya bu?
Hiç deli saçması işte.
Bertunç.
Bertunç mu?
Kod adım.
Kod adın mı?
Ne var, ne istiyorsunuz? Tek sefer için anlaşmıştık. Görevimi ifa ettim. Anlaşma bitmiştir.
Konsey bu görevi sadece senin yapabileceğine karar verdi.
Peki ya yapmazsam?
Hasta annenin tedavi masraflarını kimin karşıladığını unutma Bertunç.
Hı hı. Dışarıda bir helikopter seni bekliyor. Seni yüksek bir dağa götürecekler.
Bu sefer daha kalabalıklar.
Hı hı. Eğer sana bir şey olursa seni tanımıyoruz. Hı hı. Hı.
Hay Allah. Nasıl da kıskıvrak yakalıyorlar insanı. Kendinize iyi bakın Ayşegül Hanım. Tuğçe olacakları söylediğinde inanmamıştım. Hata etmişim. Yeteneğini küçümsememeliymişim.
Ne oluyor ya?
Evet. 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 İşte bu. Gizemli bir göreve giden, kaderin ağlarını örmüş olduğu acılı bir kahraman. Artık bu da ilgisini çekmezse pes.
<laughs> Toygar, Selim'e benden ve yeteneğinden bahsettin değil mi?
Bahsettim canım, merak etme.
Çok güzel.
Şimdi ben bir süre ortadan kaybolacağım.
Güzel güzel ama Fethi ile Naci bana lazımlar. Ne yapacağınızı anladınız değil mi?
Herhalde anladık Tuğçe Hanım.
Kıt mıyız biz ya?
Evet.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.